Arkadaşlar merhabalar. Şehirler ve etki alanlarından bahsedeceğiz. Şehirleri fonksiyonlarına göre gruplara ayırdık. Dini şehirler. Evet, Mekke, Medine arkadaşlar Müslümanlar için önemli olan iki şehirdir. Unutmayalım. Üç din için de kutsal sayılan Hristiyanlar, Yahudiler ve Müslümanlar için de kutsal sayılan şehir arkadaşlar Kudüs'tür. Papalığın merkezi denilince arkadaşlar Vatikan aklımıza gelecek. Vatikan, İtalya'nın Roma şehrinde. Dünyada finans şehri denildiği zaman arkadaşlar New York aklımıza gelecek. A B D'de. Önemli bir özelliği var New York'un arkadaşlar. Aynı zamanda eğitim şehridir. Paranın dünyada döndüğü yerdir arkadaşlar. Uyumayan şehir diyorlar. Çok hareketli bir şehir. Paranın döndüğü bir şehir. İnsanların çok hızlı yürüdüğü, çok hızlı yemek yediği bir şehir. Eğitim şehri denilince Avrupa'da arkadaşlar İngiltere, Oxford aklımıza gelecek. Maden şehri arkadaşlar denildiği zaman Türkiye'den aklımıza gelen Zonguldak arkadaşlar. Avrupa'da özellikle Essen, Ruhr Havzası'ndan gelen arkadaşlar kömürle Essen'de sanayi gelişmiştir. Nerede arkadaşlar bu? Almanya. Unutma, bir yerde soru olarak karşına muhakkak çıkar. İlk sanayi şehri denildiği zaman dünyada arkadaşlar Manchester, İngiltere'de arkadaşlar. Erkeklere aşina olun. Ee, Manchester United, Manchester City kulüpleri vardı futbolda. İdari şehirler denildiği zaman arkadaşlar başkentler aklımıza gelecek. Roma e, önemli bir başkentti. Tarih boyunca arkadaşlar Batı Roma'nın başkentliğini de yapmıştı. İtalya'da Londra arkadaşlar İngiltere'nin başkenti. Paris Fransa'nın başkenti. Ankara Türkiye. Arkadaşlar Tokyo. Tokyo'nun önemli bir özelliği var. Dünyanın en kalabalık şehridir arkadaşlar. Japonya'nın başkentidir. Liman şehri denize kıyısı olan yerlerde görülür. İngiltere'nin liman şehri, en önemli liman şehri Liverpool. Almanya'nın arkadaşlar Hamburg. Hollanda'nın arkadaşlar Amsterdam ve aynı zamanda Rotterdam limanı var arkadaşlar. Küresel denildiği zaman arkadaşlar, küresel etkiye sahip şehir denildiği zaman etki alanı çok geniş olacak. Londra hangi ülkede? İngiltere'de. İngiltere dünyada etki alanı çok geniş olan bir ülke. Aynı zamanda bu şehirde etki alanı çok geniş arkadaşlar. New York yine küresel bir şehir. Etki alanı çok geniş. Bunun yanına ben Paris ekleyebilirim. Bunun yanına Tokyo'yu ekleyebilirim. Ekleyebileceklerim hala var arkadaşlar. Unutmayalım, etki alanı çok geniş olacak. Bölgesel şehir denildiği zaman etki alanı birazcık daha dar olacak. Mesela Şam. Şam'da gerçekleşen bir olay arkadaşlar. Orta Doğu'yu yani bölge ülkelerini genelde etkiliyor. Dünyayı çok etkilemiyor. Hartum arkadaşlar Sudan. Yerel etkiye sahip denildiği zaman arkadaşlar Türkiye için etkiliyor sadece. Bayburt, Aksaray. Bir sonraki derste buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.